Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, oynuyoruz diyorum ve Cyberpunk 2077 oynayacağım. Cyberpunk 2077'de son gelen güncellemeyle birlikte hem kaldığımız yerden devam edeceğiz oyunumuza, hem de bakalım yeni güncellemede neler olmuş, neler değişmiş, bir iyileştirme olmuş mu, oyunumuzda bir sıkıntı var mı, kanalda olan sıkıntılar düzelmiş mi, onları göreceğiz. Evet dostlar, kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Cyberpunk 2077 orijinal tamamen Türkçe altyazılı şekilde karşımıza çıkıyor ve oldukça benim beğendiğim bir oyunlar arasında yer alıyor. Dediğim gibi eksikleri vardı. Yavaş yavaş işte güncellemeler düzeltilmeye çalışıyor ama bakalım ne derece düzelmiş. Evet, burada 1.23 olduğu zaten gözüküyor. Menüden de anlayabiliyoruz. Bu menü 1.23'ün menüsü. Daha önceki menüler böyle değildi. Evet, yavaş oyunumuza girişimizi yapalım ve videomuzu başlatalım dostlar. Bakalım hangi görevde kalmıştık. O görevden devam edip hem oyundaki sıkıntılar var mı yok mu görelim. Misty'yi takip et diyor. Görevimiz varmış. Misty ile konuşun. Konuşalım.
Since you have to wait, mind if I give you a reading?
Pek zor bir görev değilmiş. Konuşmalar uzun olduğu için konuşmaları kısa kesiyorum ki videomuz daha hani açıkçası fazla yer kaplamasın konuşmalar diye.
Whatever you prefer. It's best.
Anlamak için evet konuşmalar iyi de.
Think anything could scare you.
Hey, we're here to help.
Evet, Panam geldi. Panam'la konuşuyoruz.
Come on, everybody's waiting at camp.
Herkes bizi bekliyormuş. Panam'la birlikte gideceğiz.
Look out for yourself, V.
Bakalım nereye götürecek bizi Panam.
You too, Misty. Thanks for everything.
Evet, kıza teşekkür ettik. Ve Panam'la birlikte
Welcome back to the living.
oldu? Bir arıza verdi.
Feeling okay?
Bizim işte adamda sıkıntı var. Üzerinde bulunan çip dolayısıyla. Evet, kampa gelmişik. Panam'ın bulunduğu kamptayız şu anda.
Mighty good to hear. You had us worried back there.
Bakalım burada neler yapacağız.
Passed out and we couldn't shake you awake.
Evet, konuşmalarımız dediğim gibi biraz
It sure does seem like your condition might be.
uzun ama dediğim bazı şeyleri anlamamız için de konuşmalar dinlememiz gerekiyor. Ama görev tamamladık. <laughs> Böyle miymiş? Yani şimdi anca beraber kanca beraber adlı bir iş, bir görev yapacağız. Bakalım neymiş anca beraber kanca beraber.
So he lives.
Oynayıp göreceğiz hep birlikte. Şimdi burası Panam'ın kaldığı bir kamptı şehir dışında.
The plan is solid, Saul. Do not go muddying the waters. Not now.
You're sending this client to its Saul.
Şu an için aksiyonumuz yok. Konuşmakla geçiyor görevler.
You guys patched together.
İşte aynen bir plan var demek ki burada biraz sonra aksiyon yaşayacağız bu plana göre.
We still have details to iron out, but we know the who, where, and how. Have a look for yourself.
Bakalım nasıl bir planı varmış bizim arkadaşların.
A few strategies we sussed out.
Biz de plana göre onlara yardım edeceğiz.
We want a tunnel into Arasaka Tower.
Onlar da bize yardım edecekler.
I know how it sounds.
Arasaka Kulesi'ne mi gireceğiz dedi.
Evet bakalım onlarla konuştuk. Bu kez <clears throat> başka bir yere yönlendirdi bizi. Bakalım bu gittiğim yerde ne olacak? Ha, şu araç.
Fellas?
Tank benzeri hafiften uçan, çok yükseğe yükselemese de uçan <laughs> bir aracımız var.
We heard we're gearing up for a minor war. More like a suicide mission. Finish it up here, all right? Low standard couldn't move this baby an inch.
Tanka benzeyen.
So hardware's military.
Bununla mutlaka görev yapacağız ki bunun yanına gelirdi bizi.
A rapid fire 7.
Where'd you get all this stuff?
Evet, iş güncellendi diyor.
Teddy salvaged it from the scrapyard.
Anca beraber kanca beraber görevinin içerisinde tekrar bununla konuştum.
The launcher itself was fine. Problem was the ammunition.
Buna geri gönderiyor beni.
Would have it.
Ne yapıyoruz? Acaba tank hazır mı değil mi onu öğrenmeye mi geldik? Ki galiba ki geri gidiyorum. Ama bu kez başka bir yere gittim. Ha, şuradaymış. Kimmiş bu?
Hey, Dakota.
Dakota. Bakalım Dakota'nın
I'm V. We've never met.
Chamai, brother.
nereye? Ağa bağlanmam lazım.
What is it you need?
Hangi ağa bağlanacak? Bakalım. Bir bağlanalım bakalım nasıl bir ağmış.
Need a strong rig for a little jaunt on the net.
Örümcek <laughs> ağı mı yoksa <laughs> tabii ki sanal ağ, bilgisayar ağı, ya daha doğrusu internet ağı.
Okay, get in.
Ağa bağlanmak için bunun içine girmem
V,
Ice-filled tub.
gerekiyormuş.
you want to say something?
Favorite bit.
Neyse.
Carol, here to help Dakota?
Carol diye biri yardıma gelmiş.
Evidently, I'm here to help you today. You good to go?
Hazır mıyım? Yani bir an evvel başlayalım ki bir an evvel bitsin. Ha, ağ dediği şu ya işte sanal ortam böyle sanki ne derler
This back.
Carol, the shard!
bilgisayarın içinde geziyormuş gibi gidiyoruz işte.
Relax, child.
Tamam, orada biraz bayağı muhabbet vardı.
Barely jacked enough I could propel skyward to almost 100.
Muhabbeti geçtim.
The tech started acting as if infected.
Ne olduysa o ağ bağlantı cihazına zarar geldi. Ya kısa devre gibi bir şey oldu.
Saul, you wanted a word?
Şimdi oradan da çıktım.
Hop up here.
Saul'le konuşalım bakalım.
Going somewhere?
All right, V.
Çıktık.
It's a simple matter. We, all of us standing here,
Olay basit. Herkesin sana büyük bir borcu var.
V, and don't worry. We'll get you into that Mikoshi.
Yani
Isn't that the way of it?
Welcome to the family.
sana mücadelende yardımcı edeceğiz dediler.
Newest Aldecaldo!
Ceket. Acaba şey mi bu?
Welcome to the clan!
Bunların klan gibi bir şey ona mı katılacağım?
Thanks.
Ceket için teşekkür ederim dedim.
Thank you. I really appreciate it.
Bakalım. Aynen bu kampçılara katılıyoruz.
Could have given me a heads up about this.
Katıldım bakalım kampçılara.
And ruined all the fun? Are you kidding? Are you all right?
Aha.
Yeah.
İyiyim iyiyim, fena değilim. Bana pek iyiye benzemiyorum.
It's nothing.
V şey olarak bizim adamın adı V.
Jacket's distinction. Honor to get it.
İşte en başta bir çip beynimize yerleştiği için o çip bize zarar veriyor.
And it's prima that.
Burada silahlar varmış. Şunları alayım.
I might have.
What's this?
Bayağı bir
You have to look
Yard sale of some
ganimetler var. Onları
around.
sort?
hemen hızlıca bir toplayayım ben hemen. Akşamı da ettik bu arada. Tekrar gene geldik.
Hey, how go things?
Tank benzeri cihazın yanına. Hadi artık aksiyon başlasın ya.
What just happened?
Bu kez de gene oradan oraya oradan oraya
I can't quite wrap my head around it.
Hardly anyone ever does.
muhabbette geçiyor.
The day you get your...
Heh. Sonunda biniyorum. Bindik. Şimdi bakalım.
Bakalım ne yapmamız gerekecek ya da ne yapacağız.
All right, fire her up.
Aynen akşam olmuş.
I've got green across the board.
Akşam olmasa iyiydi ya.
Good sign.
Where are we headed?
Yani önümüzü şöyle gözümüzün önü açık olsa da önümüzü görsek daha rahat olur.
Bobby said there's a scrapyard east of camp. Perfect spot for a little target practice. <laughs> Now let's check Bobby's little find.
Panzer güdümlü füzeler. Vay, güzelmiş.
Punch it, V.
Ha, bunu yoktu daha öncesinde bu araçta. Bunu takmışlar, entegre etmişler. Demek ki bununla bir yere gideceğiz. Evet, şurada hedef var. Bunu patlatmam lazım. Bu da kendinin makineli topu. Tamam. Şurada bir hedef daha var. 8 tane yok etmem gerekiyormuş. Tamam, bunu da yok ettim.
All right, that's probably good.
Şimdi panzerle iyice alışmış olduk şeye, özelliklerine.
Let's head back.
I'll have to check before tomorrow if her guts are tight and firm.
Şimdi gidelim.
I'll take her down.
Panzeri tekrar
I get picky about parking.
park ettim yerine. Şimdi bakalım. Aa, yine muhabbet. Geçelim muhabbetleri hemen hızlıca şöyle. Aynen, hızlıca geçtim muhabbetleri. Yine <laughs> bir yere gidiyorum. Ya burada mekik dokuyorum. Bu panzerle kamp arasında git gel git gel git gel. Göçebelerle konuş diyor. İsteğe bağlı. Vallahi hiç isteğe bağlı gibi durmuyor yani göçebelerle konuşmak.
Salam alaikum.
Konuşmak için birilerini arıyorum ama burada birileri varmış.
What's this ritual about?
Şundan konuşayım aynen.
A few cold ones ahead of a raid.
Tamam, şunlarla bir konuşalım bakalım.
Ah, that kind. But this...
Burada da şey var. Siber kasap var.
Yes? Want to see what you Only the...
Bundan kendimize bir şey takabiliyoruz da bu şey.
think we'll pull through tonight.
I know these people.
Geldim Saul'un yanına.
Some better than myself.
Saul'un fiyatlarına gideceğiz.
Focus of mine.
Tamam, Saul'le anca beraber kanca beraber devam ediyor. Koşayım bakalım nerede. Hazır olduğunda Panama katıl. Panam tepede. Şuradan dolanacağım o zaman gösteriyor çünkü. Şöyle karanlık gizliyor gözyaşlarımı. Penim. Geldim Penim. Panama katıl.
Man, so nice here.
Hadi bakalım. Burası ne güzelmiş be.
Mm-hmm.
Evet, Panam'la burada muhabbetimiz var.
Any for your thoughts?
Biraz muhabbet edelim. Ondan sonra muhabbete geçelim şöyle.
I mean, I don't... I'm so tense I barely caught a wink last night.
O kadar gerginim ki diyor. Gece gözüme uyku girmiyor diyor.
It's likely to be the same tonight.
Rahatsız eden şey ne?
What's eating you?
Well, let's see. Tomorrow I'll lead my whole clan to near certain death.
Yarın bütün klanı büyük ihtimalle ölüme sürüklüyorum.
You feel responsible for them.
Kendimi sorumlu hissediyorum diyor.
It's not the responsibility.
Demek ki yarın, oyuna göre yarın büyük bir savaş gibi bir şey yaşayacağız.
I'm just looking at this. Saul, but only I know what I'm doing. I'm not a miracle worker.
Yarın kimse ölmeyecek. Yani Panam
Not as much as I'm afraid for you. Come here.
asıl sana bir şey olmasından korkuyorum dedik. Panam'ı teselli ettik.
I could sit here with you all night.
Ve seninle bütün gece oturabilirim de dedik.
I think I'd like that. All right, let's go before our asses freeze over.
<laughs> Oturmuş bütün gece sabah oldu.
Saul's back. Let's go. Maybe he turned Up something new.
Bakalım neler olmuş. İş tamamlandı mı? Bu muydu ya? Anca beraber kanca beraber dedi. Yani hiçbir aksiyon yaşamadan oraya git bununla konuş, buraya gel bununla konuş.
Do you feel that?
Attention?
It means they've realized what they're stepping into.
Ölümle burun buruna. Hadi bakalım. Ha şimdi görev belli. Adından da belli zaten. Ölümle burun buruna geleceğimiz bir göreve gidiyoruz şimdi. Bakayım nasıl bir görev bekliyor bizi.
Just got back from doing some reconnaissance. You'll want to see this.
Muhabbetleri hızlı bir şekilde yapalım. Çip diyor. Çipi yerleştireyim bakalım bu çip bize ne olacak, ne gösterecek.
Thanks.
We have two objectives. One, get into Arasaka Tower and assist V in accessing Mikoshi.
Evet, bir drone çekilmiş. Görüntüler var. Bu dronlardan bilgi alacağız.
And
Are there drones there?
Sanırsam ki buraya saldıracak, öyle gözüküyor.
it's not Fort Knox, yet Night Corp is using Militech.
Şöyle hızlıca bir geçeyim buraları.
Construction site's walled in.
Tamam.
Our Panzer's gun big enough for that gate?
Şurada gösterdiği yer burası. Tamam, şu duvar gösteriyor. Şantiye duvarlara çevriliyor.
You bet your ass it is.
Demek bu şantiyeyle ilgili bir planımız var.
Sounds good so far. What else?
Bakalım bu şantiyede ne yapacağız.
Once you're inside, you'll need to reach the Cirque and get it to do your bidding.
Enter Mitch and Carol.
Şöyle araştırmalarımı yaptım.
Get that drill up and running, and the road to the cellars of Arasaka Tower will be wide open.
Burayla ilgili bilgi topladım drone sayesinde. Ve artık buradan
I think I've seen enough.
V, ready?
drone'da bağlantıyı kesip işimize bakalım hadi.
Ready as I'll ever be.
Hazır mısın?
Start.
Yani hadi bir an evvel başlayalım. Evet baş. Ya Allah aşkına ya, <laughs> bakar mısınız ya? Yani 1.23 güncellemesi yapılmış. Ha, oyundaki şeye bak. Yani panzerin hem yan dönmüş hem yarısı toprağa gömülmüş. Allah'tan içine binince düzeldi de. Gerçi bu şekilde gelene kadar maalesef iki kez geri seriden başlamak zorunda kaldım. Çünkü panzer hiç ortada gözükmüyordu. En sonunda gördüğünüz gibi panzer yanlamasına toprağa gömülü bir vaziyette çıktı. Ve neydi onun adı? Bindim o şekilde <laughs> sonra düzeldi. Maalesef ki 1.23'te hala bug'lar pek çözülmüş gibi gözükmüyor.
Betty, you remember the jammer?
Aslında bakarsanız şimdi bu şeye kadar daha önceki versiyonunda böyle bir bug falan, büyük bir bug yaşamadım.
Check if all systems are operational.
Şimdi daha çok bug yaşadım.
Check.
Yani bilmiyorum.
Nitro injector clear. Launcher's also green. We're good to go.
Neyse biz görevimize doğru devam edelim. Önümüzde bizim arkadaşlar gidiyor. Biz onları takip ediyoruz. Onlar bizi yola düşüyor sanırım.
All systems are offline.
Ne oldu?
But V, you need to somehow get rid of those drones.
Panzer arızalandı.
On the drones! You deal with the Panzer.
Etmeye çalışan sen bizi koru dedi Panam. Ben de şimdi korumaya çalışayım bakayım.
That's a mistake. You got it? Can you put it out? Get the fuck out if not.
Sniper'lar. Nerede bu?
Christ, people, where are you?
Ha şu drone. Ha drone'ları vuracaksın sniper'lar. Al bakalım. Ya ikisini birden indirdim. Yok artık. Bir taşla iki kuş olayını yaşamış olduk.
Fire's under control. Switching to emergency power.
Evet, ışıktan dolayı çok gözükmüyor.
A couple of systems will be analog, but they should be mobile.
Gündüz olmasında bazı böyle dezavantajları da var. Başka var mı başka drone? Şurada bir tane daha var. Şunda bir. Hadi.
Ha, bu silahın da şarjör değiştirmesi ne kadar uzun sürüyor ya. Bu kadar uzun mu sürüyor ya? Yıl olmuş 2077.
We need more time, Bobby.
Buna bak ya.
Can you hold them off?
Tek kırma gibi tek tek şey yapıyoruz ya.
Do I have a choice? Look after yourself. Oh, Bobby's got
Hah. Bunun bile önüme düştü.
Systems are lighting up.
Sistemler geldi diyor. Gidebiliriz.
We're good to go.
Hadi bakalım gidelim.
Okay, Bobby, the Panzer's moving again.
Hadi Panam bas gaza gidelim şuradan hemen bir an evvel.
Hang tight. I was starting to miss you all.
Evet, aksiyona başladık artık.
One son of a bitch left, and he's about to get a...
Bobby!
Jesus Christ, Bobby!
Hadi.
Bobby, do you read? We have to go and...
I'm sorry.
We need to wipe
Tamam, aksiyona başladık.
Make it across the bridge.
Şöyle saldırıya devam edeyim ben. Güzel. Burada var mı birileri? Ha, kapıyı da kırdım açtım, iyi oldu. Buraya kapı atışına devam edeyim. Şurada bir tane robot var. Oraya şöyle bir tek atışı. Devam edelim. Var mı başka bir şey? Şu soldan biri sıkıp duruyor. Onun kafasını şöyle gözünü dağıttım. Tamam. Tamam mı? Şimdi evet, tamam, aynen. Şimdi devam ediyoruz.
Go right through the gate, V.
İleriye doğru, içeriye doğru bakalım içeriye ne çıkacak karşımıza.
And weapon systems, launchers, all falling like dominoes.
Ne oldu? Panzer tamamen arızalandı.
Is there anything you can do about it?
Panzerden çıkıyorum. Ölümle burun buruna görevinin devamındayız şimdi dostlar. Panzer arıza yapınca ya bizimkiler orada, bakalım. Düşman var mı? Düşman var da ben yaklaşayım, daha rahat savaşayım. Şöyle silah değiştireyim. Evet şimdi. Heh. Makineliyle bir makineli dürbün taksam olurmuş aslında. Devam. Hadi koş.
Brace yourselves.
Vur onları, vurayım bizimkileri. Destek olayım. Biri tamam.
Is there any chance that he's, you know,
Şurada sıkıp duruyor. Yok, bu sizin nişangahı sevmedim.
we're almost there.
FPS olduğu için iyi bir nişan alamıyorum. Tamamdır. Sağdan sıkanlar var bayağı bir. Şöyle bir sıkayım şunlara. Bu böyle olmayacak. Dur bakalım. Biraz daha sıkayım da olmazsa yani sniper'a geçip bunları sniper'dan şişlemek olacak.
That's a mistake you'll regret.
Şöyle sniper'a geçeyim. Al. <laughs> Bir tane daha mı? Al bakalım. Hadi. İlerleyelim şöyle.
Never surrender!
Aa, oradan sıkıp duruyor ya. Tam sıkacaktım ki öldürdüler bizimkiler.
Are you two all right?
Right as rain. Okay, it's our turn now.
V, watch them, all right?
Copy that.
Evet. Kim biri bizden iki kişi daha geldi. Tamam, devam edelim o zaman şuradan.
There's likely a control room upstairs we can link remotely to the Cirque from there.
Koşalım bakalım nereye gidiyoruz.
Brace yourselves.
Evet, aksiyonsuz geçen bir ilk 10 dakikadan sonra aksiyona hızlı bir giriş yaptık. Şu an bayağı bir düşman öldürdüm. Bakalım buradan ne olacak. Bekleyelim, görelim. Mitch ve Carol'a eşlik et.
I got a terminal.
Tamam ediyorum, hadi şuradan
Jack it in.
What about security protocols?
mühimmatları toplayın ben, siz onları neyse toplayın, topluyorsanız ben de mühimmat toplayayım buradan.
V, it's not a space station. It's a dumb big-ass drill.
Don't worry. Carol will slice through it like butter. All right, we're firing up the Cirque, aiming to bore through to Arasaka Tower. This will take some time.
Bizi koruman lazım. Bir tamam, koruyalım ben sizi
V, we'll need you to...
Damn.
hadi.
It's looking like the drill vector's on auto.
Bakalım.
How can we possibly turn it?
Evet, Militeç kuvvetlerini yok etti.
I'm gonna sweet talk this bitch into it.
20 tane. Vay güzel.
Mitch, kill that autopilot and hit manual override.
Şuradan başlayalım o zaman.
Got it.
Alın bakalım.
It's working.
Prepare for takeoff!
Güzel. Sniper'ı seviyorum. Çok güzel bir sniper. Şöyle bir sıkayım şuna, vuramadım. Hadi şimdi.
Our hands are tied.
Ya yaklaşmazsam olmayacak. Sniper da olsa biraz yaklaşmam gerek. Şöyle bir enerji basayım şimdi. Şunlara bir sıkayım şöyle. Hala 20'si de duruyor mu? Yok artık ya. Böyle olmayacak. Ben derhal bunlara yaklaşmam lazım. Yani daha bir tanesini yok edebilmişiz. 20 Militeç görevlisinden ya da kuvvetlerinden. Al. Güzel, yok etmeye başladık. 4. Şunu da şimdi. Şunu o zaman. Bu mesafede yetmedi. Ben biraz daha yanaşayım buraya. Geliyorum.
Someone get me out of here!
Yakın çatışma yapalım. Heh, şimdi. Ya nasıl bir silah ya? Bu olmuş 2077. Gerçi ölmemesi normal, rakip de cyberpunk. Hah, biri bomba attı, aferin size. Hadi güzel. Öl. <laughs> Ya o kadar kurşun nereye gitti dostum ya? Bak ya. Hah. Ölmeseydin daha. Toplayalım hemen çıkan ganimetleri. 9 daha 11 tane daha öldürmem lazım. Burada biri var şöyle. Şimdi <laughs> gerek kalmadı sağ olsun.
Damn it, left side too!
Bizimkilerden biri el bombasını onu hallediverdi.
Carol, Mitch, how much longer? 27%!
Topla topla. Ha geldi. Bir ekip daha geldi. Gelin bakalım.
Son of a whore!
Burada sıkmaya devam.
Ha gayret.
The road to the construction site. Standard corpo security. Nothing we haven't seen before.
İyi sıkıyor adamlar galiba ha.
Coming down the road. I've got the drone watching him. It's a damn combat We won't stand a chance without the Panther.
Yukarıdaki ooo, bana da iyi vurmaya başladılar. Hemen bir enerji basayım şöyle.
Mitch, do you read? The navigation module is jamming the other system. Can I cut it?
Şimdi şunu bir indireyim.
Cut it. Without.
Heh, tamam. Daha 8 tane. Bu kadar da sıkıyorum ama pek etkili bir silah değil galiba bu ki. Pek bir şey yapmıyor. En iyisi daha biraz da yaklaşıp daha garantili bir vuruş yapmak, yoksa ölmeyecek bunlar. Öyle artık dostum ya. Heh. Sonunda kaldı 5 kişi. Şurada birileri var, öleceğim mi? Ben enerjisini alayım da kaçayım şöyle bir. Ben bir de enerji basayım ama bunun silahı zorluymuş. Şimdi bakalım bu silahı bir deneyeyim bakayım. Oo. Yok artık, seri şekilde füzeye benzer. Çok güzel bir silah sıkıyor ha. Şöyle ya. Sonunda ya Cyberpunk yani yıl 2077'de olduğumun şimdi farkına vardım. Ha. Alın bakalım. Alın alın. Ha. İşte bu ya. Ben şöyle alttan bir geçeyim bakalım. Şu öldürdüklerimizden çıkan ganimetleri bir toplayayım da. Bunların hepsi bizim için bir savaş ganimeti. Bunları kimisini parçalayıp kimisini de satarak kendimizi geliştireceğiz. Bir düşman daha gözüküyor. Bakalım, silah değiştir. Şöyle. <laughs> Aferin, yine bizimkiler bombayla işini bitirdiler onun. Bir ekip daha mı geliyor? Yok artık ya. Düşman bir takviye birliklerine karşı diyor hazırlan diyoruz.
What do we do now?
Hazırlanıyoruz abi, ne yapacağız işte.
Finish this.
Nerede düşman birlikleri? Hadi. Heh. Ya bu boşa gitti. Sıktığım mermileri. Şimdi 13 tane diyor. Daha bir. Ha, sonunda 2'yi de halledebildim.
Bak ya, düğümlü nasıl çıktı o? Oldu mu şimdi? Aldın mı mermiyi? Daha 3 ya git. O kadar sıktık, o kadar vurduk. 3 tane sönmüş daha. Dur geliyorum. <laughs> Geliyorum dur. Enerjiyi basayım. Sen şöyle kılıçla keseceğim. Ha oldu mu? Samuray kılıcıyla dağıttım. 4 olmuş daha. Nerede bunlar? Görünürde kimse yok ki. Aşağıda birkaç kişi var gözüküyor. Dur bakayım.
Just as I thought. A whole squad coming out.
Nerede bunlar?
That's a mistake.
Things are about to get real ugly.
I just sent a small army against this.
Ha yeni geliyorlar. Hadi be. Oo, etrafımızı sarmışlar. Allah.
Panam, how much longer?
O kadar sıktım. Sıktım sıktım. Hala sıkıyorum.
I know.
Enerji almam lazım. İyi vuruyorlar. Onlar bizden daha iyi vuruyorlar bayağı. Şurada bir yerde şurada güçlü bir silah yok mu ya? Nerede bu güçlü silahlar? Ha şunlar. Gelin. Dur, kafayı şöyle çıkartayım. Ben bunlara sürpriz alayım şöyle. Hadi. Bir daha. Şimdi ooo. Kafayı gözü dağıttım onun.
We've got heavy casualties.
Heh. Birisi daha tamam. Şuradaki sıra geliyor. Dur. Şimdi daha. Bir tane daha vurursam bunun işi bitti. Hadi be. Geç ya. Ayaklarını sıkayım da. Hah. Şimdi. Şu silahı almam lazım. Evet. Güzel makineli. Daha burada bir daha varmış. Al. Al bakalım. Al, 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 hadi bakalım. Nereye gidiyor o kadar kurşun ya? Hah. Kaldı bir. Neredeymiş bu? Bir bakalım. Şöyle bir bakayım etrafa. Bir tane düşman kaldı da. Nerede bu? Hah. Duvarın arkasında ne yapıyorsa orada. Oo, büyük robotmuş bu da. Vur. Vuruyor ama bana vuramıyor, güzel. Şöyle kıyıdan köşeden.
Ya benim şurada bir yerde iyi bir silahım vardı. Onu alıp gelmem lazım. Bir yere bırakmıştım şu aşağıya bile. Bakayım, sanırsam şuradakilerden birisi. Yok. Heh. Buldum şimdi. Enerjimi de fullleyip geldim. Robot. Şimdi şöyle vuralım. İşte bu ya.
Yes, oh.
I can't believe it, but I think it worked.
Silah çok önemli tabii ki ya.
The level scrap still got some life in her.
Modern bir silah varken gidip ya sniper'la yok bilmem makineyle falan uğraşıyoruz ya.
Systems are lighting up. We're back. Inside, V. Quick.
Tamam mı şimdi? Şimdilik tamam.
V, get back to the Panzer. We don't have time.
Panzere tekrar biniyorum. Tamir etmişler sanırım ki. Panzere tekrar bindim. Bakalım panzerden ne yapacağım?
We'll try to buy you as much time as we can.
Much obliged. We'll keep watch over Mitch and Carol and see to that gate.
Şimdi şu kapıdan dışarıyı gösteriyor.
The military. We have to intercept before it reaches the
Ne varmış şurada? Aha düşmanlar. Aa dronlar geldi ya. Dronlara vurabiliyorum. Güzel. Havaya doğru ateş edebiliyorum. Aha. 2. Gel 3.
Post. More company incoming.
Daha bir yandan geliyor. Şurada. Anam kötü vuruldum. Önümde bir düşman şeysi var. Aa, bak ya yine şey geliyor.
Direct hit!
Listen, we just hit Night Core bikes.
Bir
V!
Carol's cutting through.
Militech's throwing more armor at us.
aşağı robot attı. Evet aynen.
By the ton!
Where are you all at?
Aşağı robot attı. Şunu vurayım bir.
Gate is landed firm on the ledge.
Sağdan darbe yiyorum ya bu sefer de.
Trying to figure out where to place the charges, but we need more time.
Şuradan sıkan biri var.
There's no thumb twiddling going on here.
Aman anam çok kötü darbe yemeye başladım.
We'll buy you as much time as we can.
Şu taraftan geliyor. Şu tarafa bir saldırı düzenlemem lazım.
Hang in there! Oh my. That's what I call a true war.
Burada bir drone var.
Mitch, is everything all right?
Impressive rumble, yeah, but all seems good.
Şimdi tamam. Şuradan drone'u darbe yedim. Hadi. Buradan sıkıp duran bir şey var ya. Onu bir yaklaşıp. Ha. <laughs> Şimdi. Helal olsun var ya. Patlatamadık şimdi sonunda ya.
Direct hit! Oh my.
Şurada sıkan bir robotçuk var.
That's what I call a true war. Mitch, is everything all right?
Onu hallettim. Başka şuradan bir yerden sıkıyor sanki.
Impressive rumble, yeah, but all seems...
Heh.
Holy shit! We did it!
Sonunda ya.
They're smoldering wrecks! We did that!
Şimdi
Saul, Mitch, head back your way.
burayı da bitirdiğime göre daha görev devam ediyor.
After that display, you can be sure there's a place for you in the Panzer Boy ranks.
Yani bayağı da uzadı videom dostlar. Videonun görevin devamını daha sonra yayınlayalım.
Impressive. Thanks. Now, if you don't mind, I want
Şimdi çıkalım ana menümüze ve videomu yavaş yavaş sonlandırayım dostlar. Evet, Cyberpunk 2077 1.23 yamasını deneyelim dedik. Kaldığımız yerden devam edelim dedik. Evet, görsellik olarak biraz güzel olmuş bu giriş ve çıkış temaları ama onun dışında pek bir şey yok. Evet dostlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum.
Bir Cyberpunk 2077 videomuzun da bu kadar. Başka oyunda başka yerde görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Başka oyunda başka yerde görüşmek dileğiyle. Evet, bu videomuzdan da bu kadar. Oyunumuz zaten kaydetti. Evet dostlar, Cyberpunk 1.23 güncellemesiyle birlikte bir denedik bakalım dedik. Yani hala eksikleri var maalesef ki. Ama yine de oynamaya değecek bir oyun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel, daha mutlu anlarda görüşmek dileğiyle.